Merhaba arkadaşlar, ben İlbey. Bugün arkadaşlar bugün bir duyuru tarzı bir video çekiyorum arkadaşlar şu an. Arkadaşlar Need for Speed Hot Pursuit, artık nasıl okunuyorsa Hot Pursuit 2 oyununun şey yapacağım. Yapmayı planlıyorum. Daha doğrusu eğer bu etkinliğe katılan olursa arkadaşlar, eğer katılan olursa iki kişi ya da en azından bir kişi falan şey yapacağız arkadaşlar. Multiplayer LAN'dan yarış yapacağız arkadaşlar. Böyle 4-5 el atabiliriz ya da belki bir el ve bunun videosunu da çekeceğim arkadaşlar. Yani bu şeylerin, bu arada şeyle oynuyorum. Neydi? Gamepad ile oynuyorum arkadaşlar. Duyuru videosunda Gamepad alacağımı söylemiştim. Ve Need for Speed Underground 2 çekeceğimi söylemiştim. Fakat yani vazgeçtim Need for Speed Underground'dan. Çünkü arkadaşlar gerçekten çok eski ve sıkıcı bir oyun arkadaşlar. İzlerken çok <coughs> sıkılabilirsiniz. O yüzden arkadaşlar böyle bir etkinlik yapmayı planlıyorum. Yani eğer katılan olursa işte şuradan bir LAN server kururum. Neyse işte. Password 123 olur. Ondan sonra işte şu yarış tarzlarını biz sonra halledebiliriz. Bu arada Hamachi ile oynayacağız arkadaşlar. Yani Hamachi'niz olması gerekiyor. Bu arada şu an server açtım. Neden girdiğimi bilmiyorum. Neyse arkadaşlar işte bu arada araba seçim yeri var. Çok güzel arabalar var. <coughs> <coughs> Kusura bakmayın, hastayım biraz. Arkadaşlar herkes aynı arabayı seçecek. Yani biraz da bilgilendirme yapayım. Aynı arabayı seçeceğiz herkes arkadaşlar. Bunu katılan olursa etkinlik sırasında belirleyeceğiz. Bu arada Hamachi'yi unutmayın. Hamachi yani en fazla 4 kişi katılabilir. Bunu da söyleyeceğim. Ya da 4 tane falan Hamachi şeyi açarım eğer katılan çok olursa. Yani siz kafanıza takmayın. Katılmak istiyorum deyip bu oyunu yükleyebilirsiniz. Bu arada bu oyunu nasıl yükleyebilirim derseniz bunun <coughs> açıklayabilirim arkadaşlar nasıl yükleyebileceğimizi. Çok güzel arabalar varmış bu arada. Ben de ilk defa görüyorum. Ben dediğim gibi şeyle oynayacağım. Gamepad ile oynayacağım arkadaşlar. Bu arada bu oyunu daha bugün yükledim. Yani bir sorun çıkmaz sizin için. Hani işte hep oynuyor falan demeyin. Bu arada Need for Speed oyunlarını gerçekten çok seviyorum. İşte şu arabayı mesela Dodge Viper güzel. Sarı olsa güzel olur. <coughs> Neyse işte çıkalım buradan da. Bu şekilde arkadaşlar pek fazla uzatmak istemiyorum. Bu arada Hitman Contract oyununun serisi gelebilir. <coughs> Ve bugün başka bir oyun videosu çekemeyebilirim. Yani o yüzden şey yapmayalım. Şey çekemeyebilirim derken yükleyemeyebilirim. Bir dakika, Dodge Viper bu mu şimdi? Bu değil ki. Ha, bu tamam, neyse. Neyse arkadaşlar işte dediğim gibi etkinliğe katılmak istiyorsanız yorumların altına yazmanız yeterli, her türlü yeterlidir. Yani tek yapmanız gereken işte yazmak. Neyse, beni izlediğiniz için yani teşekkür ederim. Etkinliğe katılacak arkadaşlara şimdiden şans diliyorum. Eğer etkinliğe katılacak hiç kimse çıkmazsa başka bir gün erteleyebilirim. Yani başka bir zaman tekrar etkinlik yapabiliriz. Ve sadece bu oyunlar değil, böyle arada bir etkinlik yapacağız arkadaşlar. Neyse işte beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.